Meme kanseri taramasında kullandığımız teknolojik sistemler o kadar hızlı gelişmekte ki, radyologlar olarak incelediğimiz memelerde rastladığımız anormallikler de giderek artmakta. Ancak teknolojinin hem iyi hem de kötü yanları var. İyi çünkü kanseri daha da erken evrede bulabilmemizi kolaylaştırıyor. Kötü çünkü gereksiz biyopsilerin artmasına yol açıyor. Bugün memede bulduğumuz anormalliklerin %90'ı iyi huylu. Yani kanserle yakından uzaktan ilişkisi yok. Halk arasındaki yaygın söylentinin aksine iyi huylu oluşumlar kansere dönüşmezler. Oluşum daha en başından ya iyi huyludur ya da kötü. Bazı hastalarım bir cerrahi biyopsi önerisini danışmak için kapımı çaldıklarında anlattıkları hikaye aşağı yukarı şöyledir. Mamografi taramasında bir kitle bulunmuştur. Cerrah, merak etme bu kitle %90 olasılıkla iyi huylu ama biz yine de bunu alalım demiştir. Eğer bu hastada bulunan, radyolojik olarak bulunan kitlenin %100 olasılıkla iyi huylu olduğunu düşünüyorsam ne biyopsi ne de takibe gerek görüyorum. Kitlenin adının konmasına gerek yok. İyi huylu olduğunu bilmek yeterli. Böylece hastamı bir yıl sonraki taramasında görüşmek üzere yolluyorum. Eğer kitlenin %98 ya da 99 olasılıkla iyi huylu olduğunu düşünüyorsam, genellikle 6 ay sonra kontrol etmek istiyorum. İyi huylu olma olasılığının %98'den daha az olduğunu düşünüyorsam da bunu şüpheli olarak adlandırıyorum ve biyopsi seçeneğini değerlendirmeye başlıyorum. Ancak bu oldukça nadiren gerekli oluyor. Konu meme olduğunda radyoloğun bulduğu oluşumlardan hangilerinin ne derecede şüpheli olduğunu yüksek doğrulukla tanımlayabilmesi ve bunlarla ne yapacağını iyi bilmesi gerekir. Bu kolayca ve kısa sürede kazanılan bir hüner değildir ve bu amaçla yetişen meme radyologlarının sayısı ülkemizde çok azdır. Konuya hakimiyetinin azlığı, radyoloğun bulgularında yeterince seçici olamamasına, kolayca biyopsi diyebilmesine ve ya da karar aşamasına katılmaktan kaçınmasına yol açmaktadır. Tanı koymak genel radyologlar için bile bu kadar zorken, cerrahların hastalarının getirdikleri mamografiler ve ultrasonografiler üzerinde radyolojik tanı koymaya çalışması, gereksiz yere yapılan biyopsilerin sayısının artmasına yol açmaktadır. Yani gelişen teknolojinin bizi getirdiği nokta, en azından meme için, gereksiz biyopsilerde kesin bir artıştır. İronik bir şekilde teknoloji hastanın hizmetine değil de hasta teknolojinin hizmetine sunulmuştur. Bu sürecin dramatik sonuçlarının toplumun dikkatini çekmesi korkarım uzun zaman alacaktır. Ben size gereksiz biyopsilerden kendinizi korumanız için iki şey önerebilirim.
Birincisi, kontrolü ele alın. Memenizi tanıyın. Öğrenme ve karar verme sorumluluklarınızı devretmeyin. Sormaktan ve sorgulamaktan çekinmeyin. İkincisi, memenizde rastlanan bulgunun biyopsi gerektirip gerektirmediğine iyice emin olmaya çalışın. Emin olmadan aceleyle biyopsi önerisine evet demeyin. Doğru kaynaklardan mutlaka ikinci görüş alın.